Herkese merhaba, ben Süleyman Kütükoğlu. RNG Teknoloji'de bulut mühendisi olarak çalışıyorum. Bugün sizlere Türkiye'de Zadara altyapısı üzerinde aktif aktif çalışan modern bir Kubernetes mimarisini göstereceğim. Ama önce neden böyle bir yapıya ihtiyaç duyduğumuzu birlikte değerlendirelim. Geleneksel yapılarda genellikle aktif pasif mimari tercih edilir. Uygulama bir veri merkezinde aktif olarak çalışır. İkinci veri merkezi ise disaster recovery merkezi olarak bekler ve aktif olarak kullanılmaz. Aktif veri merkezindeki uygulamalar ise backup veya replication gibi yöntemlerle disaster recovery veri merkezine belirli aralıklarla aktarılır. Ancak uygulamanın çalıştığı veri merkezinde deprem, yangın, sel, internet kesintisi gibi felaketler yaşandığında disaster recovery merkezine failover süreci başlatılır. Bu süreç bildiğiniz gibi manuel ve insan hatasına açık olduğu için yüksek RPO ve yüksek RTO sürelerine sebep olabilir. Bu da sadece operasyonel değil, ticari anlamda da ciddi sonuçlar doğurur. Çünkü bildiğiniz gibi günümüzde şirketler artık 7/24 çalışıyor ve sadece veri kaybı değil, sistemlerin durması da büyük bir felaket olarak sayılıyor. Zadara gibi modern cloud native altyapılarda bu risk doğrudan mimari seviyede uygulamaları çoklu lokasyonda aynı anda çalıştırarak çözülüyor. Uygulama seviyesinde aynı servisleri her iki ortamda da canlı olarak çalıştırabiliriz. Tabi sadece web uygulamaları için değil, gene platformda sunulan yönetilen veri tabanı servisleri için de bu mümkün. Örneğin PostgreSQL, MySQL, Redis, MongoDB, MS SQL gibi veri tabanları için aktif aktif mimari tasarlanabiliyor. Şimdi az önce diyagramda gördüğünüz yapıyı açıklayayım. İki adet Zadara ortamımız var. Birisi İstanbul'da, birisi Konya'da. Her ikisinde de tek node'luk Kubernetes cluster'ları kurulu. Bunlar tamamen birbirinden bağımsız. Biri Konya, biri İstanbul şeklinde. Bir de geliştirdiğimiz bir demo uygulaması var. Onun adresi de GSLB-demo RNG Akademi. Şimdi girdiğimizde burada uygulamanın bir sistem durumu bölümü var. Burada hangi şehirde çalıştığı yazıyor. Ayrıca uygulama Kubernetes'te çalıştığı için pod adı, işte pod IP'si, memory kullanımı, CPU kullanımı, namespace adı, node adı gibi bilgiler burada var. Sağ tarafta sunucu konumu. Bu sunucu konumu bilgileri de internette çıktığı IP adresinin WHOIS çıktılarından geliyor. Ve aşağıda da fiziksel olarak sunucunun nerede yer aldığı yazıyor. Şimdi ekranı yenilediğimiz zaman bakın hala İstanbul'dan cevap geliyor. Fakat gördüğünüz gibi Konya İstanbul şeklinde aktif aktif çalışıyor. Şu anda Konya'dan cevap geliyor. Şimdi bizim burada denememiz gereken iki adet senaryo var. Birincisi, kodda bir değişiklik olduğu zaman hem İstanbul'daki hem Konya'daki çalışan uygulamalarım nasıl güncellenecek? İlk önce bu senaryoyu deneyelim. Bunun için uygulamada çok basit bir değişiklik yapalım. Burada dosyasına geliyorum. Düzenliyorum. Mesela örneğin sistem durumu başlığını sistem durumu V2 olarak değiştirelim. Tabii bu sizin uygulamanızdaki herhangi bir değişiklik olabilir. Bunu gönderiyorum.
Şimdi bunu yaptığımızda arkada CI/CD pipeline'ları çalışmaya başladı. Bu CI/CD pipeline'ları ne yapacak? Uygulamanın yeni sürümünü build edip hem İstanbul'da hem de Konya'da eş zamanlı olarak yayınlanmasını sağlayacak. Biz şimdi ekranımızı yenilemeye devam edelim. Bakın, mesela Konya'da şu anda sistem durumu V2 olarak görüyoruz. Yenilemeye devam edelim. Bakın, şu anda İstanbul'da da V2 olarak görüyoruz. Hem Konya'da hem İstanbul'da uygulamamızın V2 sürümü çalışıyor. Bir de şu senaryoyu deneyelim. Diyelim ki İstanbul'da büyük çaplı bir felaket oldu. Veri merkezindeki sunucular erişilemez hale geldi veya cluster'ınız tamamen işlevsiz hale geldi. Bunu denemek için de İstanbul tarafındaki cluster'ımı tamamen power off moda çekeceğim. Yani bu yavaş bir kapanma olmayacak. Force stop yapacağım bu şekilde. Force stop yaptım. Şimdi arkadaki çalışan health check'ler 15-20 saniyede bir İstanbul'un durumunu kontrol ettiği için bir zaman sonra sadece Konya'dan cevap almaya başlayacağız. Bakın, şu an bir müşteri olarak, bir kullanıcı olarak düşünürsek İstanbul'daki veri merkezi tamamen gitmesine rağmen biz hiçbir olumsuzluk yaşamıyoruz. Ekranı yenilemeye devam ettiğimde herhangi bir manuel müdahale gerekmeden uygulamama erişmeme devam ediyorum. Eğer siz de bu yapının sizin sistemlerinizde nasıl çalışabileceğini görmek istiyorsanız veya kendi senaryonuza uygun özel bir çözüm arıyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Direkt sizinle birebir demo yapabiliriz veya direkt sizin yapınız için kurgulayabiliriz. Bunun için destek@rngtech mailine bir mail gönderebilirsiniz.